Görmedik.
E, Sizin de e, bugün doğum günü olduğunu söyledi arkadaşlarım.
Evet.
Ben e, yani bunu şöyle söylemek isterim. E, dini anlamda şahsıma e, münhasır kesinlikle kabul etmiyorum bir doğum günü kutlamasını. Bunu ifade edeyim öncesinde.
Evet.
Ama küçük böyle nacizane hediyeler vermek isterim kabul ederseniz.
Ha, sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Birincisi e, bu benim e, şahsi olarak size vermek istediğim Esma-ül Hüsna'dır.
Evet.
E, yani umarım sabır var, şükür var, sükuneti var, e, şifası var.
Evet. Tabii.
E, devamlı cebinize taşıyabilirsiniz.
Tabii. Hay hay. Çok teşekkür ederim.
E, program içerisinde konuşmadık. Yani bilinçli olarak da aslında girmek istemedim.
Tabii.
E, umarım e, yeni anayasadan kastımız Kur'an-ı Kerim olur.
Evet. Evet.
Çünkü e, normal bir anayasa değil de e, milletin hükmünde olduğu, kendisini ifade edebildiği bir anayasa olsun.
Evet.
Ben kalpte taşıyordum. Bundan sonra siz de taşırsanız e, arkadaşlarım sağ olsunlar e, Kur'an-ı Kerim noktasında da e, yardımcı oldular.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ben hediyeyi ne verebiliriz diye düşünmemiştim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sizden özellikle e, Esma-ül Hüsna benim hediyem.
Evet.
Ama bu ümmetin hediyesidir diye düşünüyorum.
Evet.
E, anayasa noktasında özellikle.
Bu hep e, bütün bütün Müslümanların e, kitabı bu. Evet.
Son olarak efendim e, kabul ederseniz açabilir miyim kendim rica edeceğim.
Tabii. Bence hiçbir sakıncası yok.
Dedim ya, benim hediyem ümmetin hediyesi.
Evet.
E, bu da kız kardeşlerimin hediyesi açıkçası.
Tamam. Çok teşekkürler.
Çünkü şöyle bir şey var.
Bunu eşime vereceğim. Evet.
Siz eşinizle istediğiniz yere girebiliyorsunuz.
Evet.
Ama o eşinizin hakkı.
Evet.
Karışamayız. Az önce özgürlükten konuştuk ya.
Evet. Evet.
Ben de eşimle, çocuğumla istediğim yere girmek istediğim için ifade ediyorum.
Tamam.
Yoksa e, tamamıyla farklı.
Avucun.